Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Halk bugün yine Lahur Cengi ile ilgili, bu Kubat Talabani olayı ile ilgili konuşacağız. Halk Cephesi'nin Berey Gel, önde gelen üyelerinden Şaduman Mele Hasan, Lahur Şeyh Cengi'nin tutuklanmasının ardından parti çalışmaları devam edecek dedi. Ve Şeyh Cengi'nin yargılanma sürecini Bağdat'a taşımak için çaba gösterdiklerini belirtti. Rûdaw TV'de Nwener Fatih'in sunduğu Rûdawî Emro Günün Olayı programına konuk olan Halk Cephesi'nin önde gelen isimlerinden Şaduman Mele Hasan, Halk Cephesi yasal ve kitlesel bir partidir. Geçen sene iki tane milletvekili çıkarmıştı diye hatırlıyorum. Lahur Şeyh Cengi'nin tutuklanmasından sonra da çalışmaları devam edecektir ifadelerini kullandı. Hasan, önümüzdeki birkaç gün içinde Halk Cephesi'ndeki çalışma arkadaşlarımızla toplanarak bu iş ve gelecek aşamada hareketin işlerini nasıl yürüteceğimizi belirleyeceğiz diye ekledi. Lahur Şeyh Cengi'ye yakınlığıyla bilinen isim. Halk Cephesi'nden ikinci isim yoktur. Lahur Şeyh Cengi hareketin sembol ismidir. Halk Cephesi'nin organları ve teşkilatları yoktur. Kitlesel bir cephedir. Bu nedenle Şeyh Cengi'nin tutuklanması belirli bir düzeyde parti işlerini etkilese de kitlesel düzeyde seçmenlerimizin heyecanını daha da arttıracaktır. Irak parlamento seçimleri için hazırlıklarımıza devam edeceğiz dedi. Saldırı beklenmedikti. Cuma sabahı Süleymaniye'deki dün sabah yani Lalezar Otel'de ve Halk Cephesi'nin ofisine yönelik baskına değinen Şaduman Mele Hasan, Lahur Şeyh Cengi bu boyutta bir baskını beklemiyordu. 8 Temmuz olaylarından bu yana sürekli saldırı tehditleri yapıldı ve zaman zaman Halk Cephesi'ne karşı güç kullanılacağı söylentileri yayıldı. Ancak Süleymaniye'nin kalbinde bir otele tanklar ve ağır silahlarla bu şekilde saldırı düzenlenmesi beklenmedikti. Hatta Lahur Şeyh Cengi'nin kendisi bile bu saldırının bu boyutta olacağını tahmin etmiyordu şeklinde konuştu. Hasan ayrıca şunları söyledi. Lahur Şeyh Cengi anlaşmazlığın bu seviyeye geleceğini beklemiyordu. 8 Temmuz sürecinde Lahur Şeyh Cengi direnebilir, karşı çıkabilirdi. Ancak biz hiçbir zaman kargaşa ve kan dökülmesinden yana olmadık ve siyasi anlaşmazlıkların kan dökülmesine yol açmaması gerektiğine inandık. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Lahur Şeyh Cengi'yi darbeyle suçluyorlar. Asıl kendisine karşı darbe yapılan Lahur Şeyh Cengi'dir. Baas rejimi de böyle yapıyordu. Darbe yapıyor, adına da devrim diyorlardı. Hasan güvenlik güçleri emri bir partiden Kürdistan Yurtseverler Birliği'nden aldı. Mahkeme ve yasa bu dosyada partisel ve kişisel çıkarlar için kullanıldı. Aksi takdirde yasalara göre Lahur Şeyh Cengi bir yanda Kürdistan Parlamento üyesi, diğer yanda Kürdistan Bölgesi Güvenlik Konseyi üyesi. Evet.
Diğer yanda Kürdistan Bölgesi Güvenlik Konseyi üyesi partiye bağlı güçlerin bu şekilde eve baskın için gönderilmesi, evine tank ve ağır silahlarla ateş açılması kabul edilemez dedi. Yargılama Bağdat'a taşınmalı. Lahur Şeyh Cengi'nin yargılanması konusuna da değinen Şaduman Mele Hasan, Süleymaniye'de mahkemeler kişisel ve partiler çıkarlar için kullanılıyor. Süleymaniye'de mahkemelere ve hukukun üstünlüğüne güvenimiz yok. Bu nedenle <clears throat> Lahur Şeyh Cengi'nin dosyasının Bağdat mahkemelerine taşınması için her türlü çabayı göstereceğiz. Süleymaniye'de yargılanmasını istemiyoruz. Suçlamalar ne olursa olsun diye belirtti. Lahur Şeyh Cengi hakkında bir şikayet olduğuna dair daha önce hiçbir şekilde bilgilendirilmediğini vurgulayan Hasan, birkaç saat içinde hakkında şikayette bulunuldu ve bilgilendirme yapılmadan tutuklandı. Ardından bu mahkemelere nasıl güvenilebilir? Bu yüzden dosya için tüm çabamız Bağdat mahkemelerine taşınması ve hukukun üstünlüğüdür dedi. Şaduman Mele Hasan, Lahur Şeyh Cengi'nin nerede tutulduğuna dair hiçbir bilgileri olmadığını belirterek, elimizdeki tek bilgi tutuklandıktan sonra Debaşan'a götürüldüğü ancak sonrasında hakkında bilgi alamadık ve nerede tutulduğunu bilmiyoruz dedi. Ayrıca Cuma günü parti üyeleri olan Cino Muhammed ve Fenk Ahmet'in serbest bırakıldığını da doğruladı. Zoom kanalının akıbeti, Halk Cephesi'ne yakın bir medya organı olan Lahur Şeyh Cengi'nin tutuklanmasından sonra yayını durdurulan Zoom kanalı hakkında ise güvenlik güçleri Zoom kanalına girip kapattılar. Akıbetinin ne olacağını bilmiyoruz diye konuştu. 22 Ağustos 2025 Cuma sabahı Süleymaniye'de Halk Cephesi'nin ana karargahına düzenlenen baskının ardından Lahur Şeyh Cengi ve kardeşleri Polat ile Aso Şeyh Cengi gözaltına alındı. Evet arkadaşlar, burada ne var? İktidar savaşı var. Evet, teşekkür ediyorum.